Merhaba arkadaşlar, yeni bir polinom sorusuyla karşınızdayım. Bakalım ÖSYM benzeri bu polinom sorusunda bize ne demiş, ne sormuş. A virgül B gerçel sayılar olmak üzere gerçel katsayılı bir polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalan 7, x artı 3 ile bölümünden kalan eksi 3, x küp eksi x kare eksi 8x artı 12 ile bölümünden kalan ax artı b'dir. Buna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi şıkları da vermiş arkadaşlar soruda. Öncelikle bizim polinomumuzu isimlendirmemiz gerekiyor. Mesela bu polinom bir px polinomu olsun. Px polinomunda şu 3 tane öncülü ayrı ayrı incelememiz gerekiyor. Şimdi birinci öncülde bize demiş ki x eksi 2 ile bölümünden kalan 7'ymiş px polinomunun. Şimdi mesela bizim px polinomumuzu x eksi 2 ile bölersek kalan 7 ise ve bölüme ax dersek biz biliyoruz ki bölme ve bölünebilme kurallarından px eşittir. Yani bölünen bölüm bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde yazılabilir. Buradan px'te x yerine 2 yazarsak p2 eşittir. Bakın burası sıfırlanacak. P2 7 olacak. Bu birinci bağıntımız olur arkadaşlar. İkinci öncülde de px'i x artı 3'e bölmüş. Ve demiş ki kalan eksi 3'tür. Şimdi bölüm sallayalım, bx olsun. Tekrardan aynı bağıntıyı yazalım. Bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm yani bx artı eksi 3 yani kalan. Şimdi burada da benzer şekilde arkadaşlar x yerine eksi 3 yazarsak p eksi 3 eşittir. Şurası sıfırlansın diye yazıyorum dikkat ederseniz. Şurası gitti. Cevap eksi 3 oldu. Yani p eksi 3 de eksi 3 oldu. Üçüncü öncülde ise px'i x küp eksi x kare eksi 8x artı 12'ye bölmüş. Bölüm cx olsun. Kalan da ax artı b'ymiş. Şimdi aynı bağıntıyı ben burada tekrardan yazarsam px ne olur? Eşittir. X küp eksi x kare eksi 8x artı 12 olur. Çarpı cx bölüm artı kalan ax artı b olur. Şimdi bu bağıntıda da biz x yerine 2 yazarsak, niye 2 yazıyorum arkadaşlar? Bakın burada 2 bana 7 verilmiş. Eksi 3 de eksi 3 verilmiş. Burada 2 yazsam acaba 0 olur mu? Şurası gider mi? Şimdi 2 yazdım. 2'nin küpü 8. Eksi 2'nin karesi 4. 8 eksi 4'ten 4. 2 yazdım. Eksi 16. 4 eksi 16 eksi 12 artı 12 birbirini götürecek. Sadece şurası kalacak arkadaşlar. Bakın x yerine 2 yazdım. Yani P2. Biz P2'yi 7 diye bulmuştuk yukarıda. 7 yazdık. Burası gitti. 2a x yerine 2 yazdım. Artı b oldu. Benzer şekilde x yerine 3 yazarsam Yine sıfırlanacaktır arkadaşlar. Burayı kontrol edebilirsiniz. 0 gitti. 3a artı b oldu. Ben P3'ün yukarıda ne bulmuştum? Pardon, P eksi 3'ü. Eksi 3 yazacaktık buraya. Eksi 3 yazınca 0. Eksi 3a artı b oldu. P eksi 3 de eksi 3'tü. Eksi 3 eşittir eksi 3a artı b. Şimdi bu iki denklemden ben a ve b'yi artık bulabilirim arkadaşlar. 2a artı b 7'ymiş. Eksi 3a artı b de eksi 3'müş. Şu ikinciyi biz eksiyle çarpalım. Eksiyle çarptık. Eksi 3a 3a oldu. Eksi b oldu. Eşittir 3. 2a artı b'yi de aynı şekilde yazdık. 2a artı b eşittir 7. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsak 5a 10 olur. A 2 gelir. A'yı yerine yazarsak arkadaşlar 6 eksi b 3 ise b buradan 3 gelir. İkisinin toplamı arkadaşlar 5 olur. Cevap Bursa'dır.